Ergün Diler, bombalı mesaj. NATO içindeki kriz giderek büyüdüğü için Mehmetçik de Afganistan'dan dönüyor. Ancak tam olarak olan biteni anlama noktasında eksiklerimiz var gibi. Sanırım iki yıl önceydi. Afganistan yumuşak yumuşak konuşuluyordu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, NATO'nun Amerika'ya düzenlenen bir saldırı nedeniyle Afganistan'da bulunduğunu hatırlatmamız gerek. on bir Eylül iki bin birde Amerika'ya saldırı düzenlendiğinde NATO tarihinde ilk kez kolektif savunmayı öngören beşinci maddeyi harekete geçirmişti diye konuştu. Yani bir terör örgütü ortaya çıkıyor, Amerika'ya saldırıyordu. Dünya tarihinin en büyük askeri örgütü ve gücü NATO'da El-Kaide ile savaşa tutuşuyordu. Şaka gibi değil mi? İşin garibi örgütün lideri Laden'de hiç bulunamıyordu. Bütün telefonları ve bilgisayarları kontrol eden güç, NATO'ya kök söktüren birini ele geçiremiyordu. Daha önce de sormuştum. Peki Amerika kiminle mücadele etmek için Afganistan'a girmişti? Bunun cevabı asla ve kat'a El-Kaide ya da terör değildi. El-Kaide C I A'nin tabelasıydı. Oralarda olabilmek için nedeni meydana getirmişlerdi. Ve yirmi yıl orada kaldılar. Yine bir hatırlatma, bir önceki C I A direktörü Gina Haspel görevdeyken bir üniversiteye gitti, konuştu. Soru almasa da önemli şeyler söyledi. Çin'in Afrika, Latin Amerika, Pasifik adaları, Güney Asya gibi yerlerde etkilerini genişletme çabalarını çok yakından takip ediyoruz. Fakir ülkelere, belki de bu ülkelerin geri ödeyemeyecekleri yatırımlar ve krediler önermek için kullandıkları bazı taktiklerden endişe duyuyoruz ve ülkeleri ulusal güvenlik altyapılarına dadanan yabancı yatırımlar için uyarıyoruz. Çin'in dünya çapındaki inşaat projelerine yaptığı yedi yüz otuz dört milyar dolarlık yatırımın yaklaşık yüzde seksen dördü iki bin beş ve iki bin on yedi yılları arasında düşük ve orta gelirli ekonomilere gitti. Çin'in deniz aşırı ülkelerdeki yatırımları iki bin on sekizde yaklaşık bir nokta dokuz trilyon doları buldu. Maalesef Çin'in Asya Pasifik ve ötesinde kendi hedeflerini ilerletmek için Amerika etkisini azaltmaya çalıştığını düşünüyorum. Şimdi de eski Başkan Trump'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayı hatırlayalım. Amerika Başkanı Trump tarihi bir konuşma yaparak küreselciliğin reddedilmesi, ulusalcılığın ve milliyetçiliğin yükseltilmesi çağrısında bulundu. Trump dünyadaki tüm ülkelere seslenerek küreselleşmenin artmaması ve ulusların güçlenmesi için kendi çıkarlarına odaklanması gerektiğini belirtti ve şunu söyledi. Özgür dünya ulusal temellere yeniden sarılmalı. Milli değerleri silmeye veya onların yerine başka şeyler koymaya çalışmamalıyız. Gelecek küreselcilerin olmayacak, gelecek vatanseverlere aittir.
Amerikan başkanının dediklerinden asıl savaşı yani tarafları çıkarabiliyorduk. Amerika içinde Trump'ı Beyaz Saray'a taşıyan güç yani Main Street küresel finans sistemine karşıydı. Kontrolün kendi ellerinde olmasını talep ediyordu. Çünkü Çin, Japonya, Arap ülkelerinden gelen borsaya ve tahvile akan paranın bir gün ülkeden aniden çıkabileceğini biliyordu. İş işten geçmeden adım atılmalı fikrindeydiler. Amerika'nın refahını sağlayan gelen bu paralardı. Bu nedenle Başkan Nixon döneminden beri Çin'i büyütseler de alternatif bir kurguya ihtiyaç duyuyorlardı. Trump'ın Taliban'la yaptığı anlaşma Biden tarafından da korunuyordu. Taliban'la birlikte bölge nasıl bir iklime bürünecekti? Herkes bu sorunun cevabını aramaktaydı. Sovyetlerle savaşan bu güçler birliğin dağılmasına yol açtı. Berlin Duvarı gibi Sovyetler de dağıldı. Kabil'den herkesin kaçıyor olması acaba Çin için kırmızı alarm anlamına mı geliyordu? İpek yoluyla küreselci anlayışı formatlayan büyük bankerlerin yürüyüşü Taliban gibi oyuncularla kesilecek miydi? Bir kıvılcım mı aranmaktaydı? Pekin'den başlayan İpek yolunu durdurmak ya da kontrol altına almak için bir adımın atılma ihtimali hiç zayıf değil. Amerika cari açığını gidermek için her ne oyun kurduysa sonunda bankerlerin parasını almak isteyecektir. Tarihin pek çok döneminde yaşandığı gibi para sahipleri devletlere bedel ödemek zorunda bırakılmıştır. Pek çok boyutu olsa da olaya Amerika ve para penceresinden bakmak ilk şık olmalı. Not: Taliban geldi, huzur yok. Bombalar patlamaya başladı. Peki NATO yok, Amerika yok, kim neden patlatıyor? Ortalık karıştığında kimse bu soruları sormaz. Korku hakim olur, kaos son sözü söyler. Ergün Diler, Takvim. Bekir Hazar, Blip ve Bip. Rus Interfax Haber Ajansı, silah satışı yapan Rosoboronexport adlı Rus firmasının yetkililerine dayandırdığı haberinde, Rusya ve Türkiye'nin yeni bir S dört yüz hava savunma sistemi anlaşması imzalamaya yakın olduğunu iddia etti. Şirket Başkanı Alexander Mikheyev, Türkiye ile Rusya'nın da yeni bir S dört yüz anlaşması da imzalamaya yakın olduklarını söyledi. Bu, Türkiye'nin Rusya'dan ikinci S dört yüz sistemi siparişi anlamına geliyor. Türkiye'nin Rusya'dan yeni bir S dört yüz sistemi daha satın almasının Amerika'nın Türkiye'ye yönelik yeni yaptırım kararları almasına neden olabileceği ifade ediliyor. Okuduğunuz bu gözyaşı damlaları akıtılmış satırların tamamını Beyaz Saray'ın resmi yayın organında dün okudum. Adamlar ilk S dört yüz alımını yaptığımızdan beri bunu nasıl çözeriz diye plan üzerine plan yaparken, şimdi ikinci bir S dört yüz anlaşması ihtimaliyle şaşkına dönmüş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını da dinledim dün. Herkesle savaşa savaşa milli iradenin üstünlüğünü kabul ettirdik diyordu.
Bugün Türkiye'nin egemenlik haklarını gerçek anlamda kullanabilen az sayıda ülkelerden biri olduğunu söylüyordu. Aynı zaman diliminde Beyaz Saray'dan gelen feryatla Ankara'dan gelen açıklamalar tesadüf değildi. Son yıllarda maalesef Türkiye büyüyor ama dramatik bir şekilde diye demeçler veren Amerika Dışişleri Bakanlarına tanık olduk. Yani Türkiye artık söz dinlemiyor diye yakınıyorlardı. Aynı görüşün defalarca Batı başkentlerinde de tekrarlandığını gördük. Geçmişte sadece ve sadece söz dinleyen liderlerle, aman Amerika'yı ürkütüp başıma bela etmeyin diyen başbakanlarla yönetildik. En yakınlarının yıllar sonra bu teslimiyetçi ruhla ilgili itiraflarına şahit olduk. Marshall Yardımı adı altında dünyanın en komik ekonomik reçetelerini bize dayatıp uygulatmışlardı. Sadece domates ve patates yetiştirin, sanayi ürünlerini de silahı da bizden alacaksınız demişlerdi. Bizimkiler de baş üstüne çekmişti. O yardım anlaşmasında bu ülkeye tren yolları yapmayacağımıza, taşımacılığı dahi batıdan satın alacağımız kamyonlarla yürüteceğimize dair sözler vermiştik. Batının satacağı traktörlerle domates ve patates yetiştirecektik. Öyle araba, uçak, tank, tüfek, top, denizaltı, İHA, SİHA, füze, elektromanyetik silahlar, lazerle bir dolara uçak düşürme gibi haddimizi aşan ürünler imal etmeyi düşünmemiz bile yasaktı. Düşünmeye başladığın anda birileri geliyor, hop birader ne yapıyorsun, sen kimsin diyordu. Enseye tokadı yiyen oturuyordu. Bunlar gibi binlerce örnek sayabilirdik. Bir şeyler yapmaya çalışan mühendislerimiz intihar süsü verilerek birer birer öldürülüyordu. Gık diyenin siyasi hayatı bitiyordu. O yüzden Başkan Erdoğan'ın herkesle savaşa savaşa milli iradenin üstünlüğünü kabul ettirdik şeklindeki açıklaması çok önemliydi. Artık İngiliz gazetelerinin yalan gazete haberlerine bile balıklama atlayıp rezil rüsva olan ancak bundan hiç utanmayan muhalefetimize rağmen dünyada egemenlik haklarını kullanabilen ender ülkelerden biriydik. Bunun en güzel işaretlerini de Fransız ünlü ekonomi gazetesi Les Echos veriyordu. Türkiye'nin savunma sanayi başarısının gelecekte ekonomisinin çok güçlü olacağını işaret ettiğini yazıyordu. Gazete yakın tarihte Çin'in Amerika'yı tahtından indireceğini, Türkiye'nin de dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olacağını bağırıyordu. İşte bizim muhalefetin asla görmeyeceği o Les Echos'un ilginç analizi. Yeni dünyada kalabalık nüfus ve genç nüfus çok daha önemli. Türkiye'nin genç nüfusu birçok araştırmada öne çıkıyor. Avrupa Birliği'nin birçok çalışmasında Türk nüfusunun birlik içinde önemli olduğu anlaşıldı. Türkiye büyük hedefine yürümek istiyor ancak ortadaki pasta büyük değil. İşte bu nedenle Amerika'nın merkezde olduğu yeni dünya anlaşmazlığı ortaya çıkıyor. Türkiye Akdeniz ve Karadeniz'in stratejik gücünü amaçlarına entegre edebilirse çok önemli bir ekonomik zenginliğe ulaşacak.
Les Echos'un bir anlamı da askeridir ve gönderilen bir pulse'ın taranılan sahadaki cisimlere çarparak geri dönmesiyle oluşan ve radar cihazları üzerinde görülen işaret, yani blip ve bip demektir. B B C yaptığı haber için hata yaptık diyerek özür dilerken o haberin üzerinde hala tepinen bizim muhalefet blip ve biptir. Amerika Başkanı Biden o yüzden bu blip ve biplere destek olacağını boşuna açıklamamıştır. Bunun başka izahı yoktur. Bekir Hazar, Takvim.